Arkadaşlar
Üçüncü bölüm başlıyor. Arkadaşlar az önce aşağı indik. Şimdi bahçedeyiz. Yağmur da dinmiş. Hadi gel. Hadi bakalım.
hava sıcaklamış.
Kanka yüzümüzü çek birazcık lan. Kimse yüzünü çektiğin yok. Kameraya odaklan. Ben daha iyi senden daha iyi kameracıyım.
Oğlum arkadaşlar bir Bodrum'da
Bana ne, bana ne?
Bana ne, sana ne, seni döver de.
24 saat kalacağız diye video çekiyorduk.
Bilin bakalım ne oldu?
Oğlum ana normal olaylar oldu lan.
Chucky musallat oldu. Aynen Chucky musallat oldu resmen.
Normal challenge videosu çekelim derken nereye uzadı yani bu video?
Uzadı bir cidden video ya.
Gerçek şakanın kanıtı.
Aynen.
Yani oğlum birden ana normal olay. Oğlum biz neden hep bir yerdeyken bizim yanımızda hep ana normal olaylar oluyor?
Kanka yani normalde bundan önceki çok fazla videomda hiç anormal olay olmadı.
Ama ondan beyaz aralarda oldu yani.
Oğlum niye diyorsun?
Eski kanalımda çok oluyordu arkadaşlar.
Ama eski kanalında Çığlık Reis hacklemiş ve almış onu kanalı.
Evet, Çığlık Reis eklemiş.
Oğlum bisiklete...
Tam da oğlum 51 bin abonem varken ya.
Oğlum ben... Tamam bir dakika beni çek.
Remzi adam.
Arkadaşlar ben bisiklete binip onu apartmanda arayacağım. Siz burada durun. Geleceğim. Tamam mı?
Lan az önce çok çeki geldi
Arkadaşlar şu anda
Siz burada durun.
buramı
Ben geleceğim.
bu videoyu Remzi Cebelli kanalına açacağım.
kesmeye çalıştı
Kanka burada durun.
Remzi Dünyası kanalına da yakında videolar
yaralandı.
Tamam şimdi ben gideceğim.
gelecektir.
Apartmanda bir yer bulurum. Eğer bir şey bulursam geleceğim. Ama bulamazsam da gelirim.
Ama ben de hayır ben de geleceğim.
Hadi beni burada bekleyin. Hayır bak ben hadi orada aç orada.
Ha arkadaşlar geldi Bilal.
Hiçbir şey bulamadım. Önümüzde de araba fark etti birden.
Vay fantastik.
Araba fark etti önümüze ya.
Kanka ne yapacağız ama Chucky'yi bulamadık bayağıdır. O nerede olabilir?
Evet şimdi ne tamam.
Nereye saklandı? Bence bir yere saklandı.
Aa Nihat abi var. Nihat abinin yanına gidelim.
Biliyor musun? Ben Chucky benim buramı yara etti ve buramı yara etti ve buramı yara etti.
Gelin.
Nerede?
Oğlum gelin Nihat abinin yanına gidelim.
Şu çok acıyor.
Gelin.
Evet.
Kanka videoyu çekelim.
Nihat abi ne yapıyorsun?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Abi YouTube videosundayız.
Şey, bu
Ha,
Evet.
Kanalıma video açacağız.
kadar söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet.
Ama korku videosu.
Abi kanalımızı takip ediyor musun?
tabii.
Nedir ismimiz?
Ben abone ol.
İsmi nedir kanalın?
Kanal ismi mi?
Evet Remzi Cebelli kanalına abone ol abi ya. Abonemizi at.
Ben ona aboneyim zaten.
Abone zaten şey Ayla teyze de oldu, Selin abla da oldu.
Hı. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bir bakacağım ya, abone mi diyor.
Oğlum YouTube'a gir bir baksana.
Bakayım.
Kanaldan bakalım.
Kanka dur dur dur. Bizim kanalı bakalım. Bir kanala bakalım.
Gösterelim bir.
Kanala bakalım.
Kanka bir gösterelim.
Kanka niye? <laughs>
Remzi Cebelli diye yaz.
Remzi
Uzun sürecek.
C. Aa bak çıktı. Remzi Cebelli.
Bakalım. Ama bu ne?
Altı.
Bir dakika, bu kadar.
Kanka kanal. Evet kanala girdik.
Abone olmuş.
Bakalım abone oldu mu?
Merhaba arkadaşlar.
İtfaiye geldi videosu.
Döndür. Ha, beğen beğen beğen.
Bakalım abone.
Videoyu beğen.
O 6 beğenimiz oldu. 9 yani.
9:30. Şimdi çıkabilirsin.
Abone miyim?
Evet.
Evet, abonesin.
Bakayım. Aa, bu ne şimdi?
Ama ben demiştim.
Tam Nihat abi adam.
Şimdi arkada
Şimdi 5 videoya geri dönelim.
Teşekkür ederim.
Nihat abi 3 tane video daha gelecek kanalıma.
Evet, şu anda 3.
Tamam.
Ama korku videosu.
videodayız. Evet. Çok güzel.
Tamam.
Chucky peşimizi bırakmıyor.
Hadi gelin artık ya.
Şimdi onu öldüresim geliyor abi.
Kanka ama uçak çok büyük ve ışınlanabiliyor. Bunu da unutmayalım.
Evet gel.
Kanka Bodrum'a girmeyelim artık.
Oğlum onu aramanın tek yolu bu.
Oğlum dışarı çıkmış olmalı. Artık Bodrum'dan sesler gelmiyor. Dışarıda arayalım.
Lan oğlum.
Ne oldu lan? Dışarıda. Koş. Koş koş koş.
Ne dışarıda, ne dışarıdan?
Ne? Koş.
Hop.
Hop. Çok kötü lan.
Evet, dışarıdaydı.
Oğlum gel.
Ananı çok hızlı koşuyor önümüzde.
Önümüzdeydi. Kanka önümüzdeydi.
Kanka geçti çok hızlı. Birden ışınlandı.
Evet.
Bizi görünce.
Arkadaşlar görmediniz büyük ihtimal.
Arkadaşlar ama inşallah görmüşsünüzdür.
Evet.
Vallahi biz gördük.
Büyük ihtimal kamera almadı. Hızlı şeyleri kamera almıyor.